Sürekli şu soruyla karşılaşıyorum. Açılan sebiller sonra kuruyor mu? Sonra kötü oluyor mu? Bozulunca ne oluyor? Ve bugünden sonra da bu uygulamayı yapacağım bu sorulardan dolayı. Sebilin anahtarını buradan açılıyor. Sebilin anahtarını bugün medresenin hocasına teslim ediyorum. Ben biliyorum, Allah'ın huzurunda hocaya teslim ediyorum. Ustamız burada. Herhangi bir sıkıntı olduğunda, eğer ki bu sularda, artezyende hocamız ustamızı arayacak ve yardıma gelinecek. Bugüne kadar üç yüze yakın su açtım. Hiç daha bir şikayet duymadım. İnşallah Allah'ım duydurmasın veya duyulursa da çözelim problemi. Önemli olan problem oluyor deyip vazgeçmek değil, problemleri çözmekle olur. Allah'ım hayırlarınızı kabul eylesin inşallah.